Zencefil Mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlerle herkesin evinde denemesi gereken çok sağlıklı ve çok pratik fırında patates kızartması yapıyoruz. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Öncelikle öncesinden soyup yıkamış olduğumuz 6 adet orta boy patatesi elma dilimi gibi doğrayalım. Dilimlere ayırmış olduğumuz patatesleri şimdi tenceremizin içerisine alalım. Patateslerimize üzerini geçecek kadar su ilave edelim ve ardından orta ateşteki ocağımıza alalım. Patateslerimiz ocağın üzerinde su ısındıktan sonra sadece 5 en fazla 10 dakikaya kadar haşlayalım. Patatesler haşlanırken hemen baharat karışımını hazırlayalım. Bunun için 2 yemek kaşığı dolusu mısır unu, yaklaşık 1 tatlı kaşığı dolusu kajun baharatı, 1 çay kaşığı dolusu kırmızı toz biber ve ardından 2 çay kaşığı da tuz ilave ettikten sonra tüm baharatları güzelce karıştıralım. Patateslerimizi ocaktan alalım ve ilk sıcağı çıkması için bir kasenin içerisine dökelim. İlk sıcağının çıkmasını bekledikten sonra üzerine yarım çay bardağı kadar zeytinyağını gezdirelim ve ardından hazırlamış olduğumuz baharat karışımını üzerine dökelim. Baharatımızın patatesin her yerine denk gelecek şekilde güzelce karıştıralım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz fırın tepsimizin içerisine patateslerimizi dökelim ve ardından tek tek hepsini dizelim.
Patateslerimize son olarak sprey yağdanlıkla her yerine denk gelecek şekilde birkaç kez yağ püskürtelim. Eğer elinizde sprey yağdanlık yoksa bir yemek kaşığına yağ koyarak da aynı işlemi yapabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 220 derece fırında patateslerimizi üzerleri kızarıncaya kadar, yani 30-40 dakika kadar pişirelim. Patateslerimiz görmüş olduğunuz gibi piştiler ve artık servise hazırlar. Sizler de fazla yağdan arınmış sağlıklı patates yemek istiyorsanız bu tarifi kesinlikle denemelisiniz. Denedikten sonra lezzetini yorumlarda benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Sizlerle her hafta yepyeni lezzetine güvendiğim ve denediğim tariflerimi paylaşıyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve her hafta yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.